Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bilindiği üzere Amerikan Jeolojik Araştırmalar Merkezi tarafından yayınlanan sekiz Nisan iki bin on tarihli rapora göre Doğu Akdeniz'deki Levant Havzası'nda trilyonlarca metreküp doğalgaz ve milyarlarca varil petrolün mevcudiyetinden bahsedilmektedir. Doğu Akdeniz'deki tahmini hidrokarbon rezervinin Türkiye'nin yüzlerce yıllık, Avrupa'nın ise otuz yıllık doğalgaz ihtiyacını karşılayabilecek düzeyde olduğu ifade edilmektedir. Söz konusu muazzam kaynaklar Doğu Akdeniz'e kıyısı bulunan devletlerin dışında Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerinin de bölgeye müdahil olmasına neden olmaktadır. Son dönemlerde küresel güçler Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarını kontrol altında tutabilmek amacıyla Türkiye'yi bu kaynaklardan uzak tutma çabası içerisindedirler. Doğalgaz temininde büyük ölçekte Rusya'ya bağımlı olan Avrupa ülkeleri yaklaşık iki bin kilometre uzunluğundaki EastMed doğalgaz boru hattı ile Doğu Akdeniz doğalgazını Türkiye'yi bypass ederek Avrupa'ya taşıma planı yapmaktadırlar. Bu amaçla Yunanistan'ın öncülüğünde Avrupa Parlamentosu'na danışmanlık yapan Profesör Juan Luis Vivero'ya çizdirilen Sevilla haritası ile Türkiye, Ege ve Akdeniz'den izole edilmeye, hakları gasp edilmeye çalışılmaktadır. Asla kabul edilemeyecek bu haritaya göre Türkiye'nin Ege'deki karasuları çok dar bir alanla sınırlandırılmakta, Ege'nin diğer bölgeleri ise tamamen bir Yunan denizi haline getirilmektedir. Akdeniz'de en uzun kıyı şeridine sahip olan Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi uyarınca kıta sahanlığından doğan münhasır ekonomik bölge hakkına sahip Türkiye söz konusu Sevilla haritası ile Akdeniz'de de aynen Ege gibi son derece dar bir alana sıkıştırılmaktadır. Bunlara ilaveten Yunanistan geçtiğimiz günlerde bin dokuz yüz kırk yedi yılında imzalanan Paris Antlaşması'nın gereği olarak İtalya'dan Yunanistan'a gayri askeri statüyle devredilen Meis Adası'nda tamamen hukuksuz ve hadsiz bir şekilde gözümüzün içine baka baka uluslararası anlaşmaları çiğneyerek asker konuşlandırmakta ve tahkimat yapmaktadır. Yunanistan'ın bu adımı ilk değildir. Yıllardır Ege'deki anlaşmalar uyarınca gayri askeri statüde olan on altı adaya asker yerleştiriyor, Yunan bayrağı dikiyor ve silahlandırıyor. Yunanistan'ın Lozan Anlaşması'na göre üç mil olan karasuları hakkını tek taraflı olarak on iki mile çıkarma girişimi de hukuksuzdur ve hiçbir şekilde kabul edilemez. Yunanistan bin dokuz yüz doksan beş yılında da benzer şekilde karasularını on iki mile çıkarma çabası içine girmiş. O dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alan Erbakan hocamızın büyük çabaları sonucu tüm siyasi partilerin ortak deklarasyonu ile böyle bir hamlenin doğrudan doğruya savaş nedeni olacağı belirtilince o günden beri böyle bir adımı Yunanistan atamamıştı. Yunanistan'ın sergilediği hukuksuzluklar bunlarla da sınırlı değildir.
iki bin on üçte Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Mısır arasında imzalanan Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması ve Güney Kıbrıs'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Türkiye'nin hak ve hukukunu yok sayarak Yunanistan ve Mısır ile ortaklaşa yürüttüğü münhasır ekonomik bölge çalışması mevcut sorunun bu düzeye gelmesine neden olmuştur. Oysa ki Doğu Akdeniz'de kıyısı bulunan ülkelerin hepsinin Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nden kaynaklanan münhasır ekonomik bölge hakları mevcuttur. Burada yalnızca Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın tek başlarına belirledikleri ve uluslararası hukuka aykırı münhasır ekonomik bölge anlaşmalarının hiçbir geçerliliği yoktur. Doğu Akdeniz'de bölgemizde tüm bu gelişmeler olurken Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerinin de kayıtsız şartsız Yunanistan'ın yanında yer almaları bizlere Avrupa'nın ve Amerika'nın gerçek yüzünü bir kez daha göstermektedir. Amerika uzun yıllardır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine uyguladığı silah ambargosu politikasını tek taraflı şekilde değiştirerek Güney Kıbrıs'a silah satışına izin vermiştir. Ayrıca Güney Kıbrıs Rum yönetimi ordusunu Doğu Akdeniz'de istikrarı sağlama gerekçesiyle askeri eğitim ve talim programına dahil etmiştir. Amerika'nın stratejik ve siyasi öneminin yanı sıra Kıbrıs adasının çevresindeki zengin doğalgaz ve petrol rezervleri nedeniyle bu bölgeye ilgisi artmıştır ve bu konuda yeni stratejiler geliştirmeye çalışmaktadır. Ancak her zaman olduğu gibi Amerikan yönetiminin bu stratejileri de Türkiye'nin aleyhinedir. Dünyadaki enerji rezervlerinin yarım yüzyıl sonra tükenecek olması nedeniyle enerjiye büyük ihtiyaç duyan Amerika ve Avrupa Birliği Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarını şimdiden kendi kontrolleri altında tutmaya çalışmaktadır. Sonuç olarak son günlerde Doğu Akdeniz ve Ege'de yaşanan tüm bu olaylar aslında batılı devletlerin Yunanistan'ı maşa olarak kullanarak Türkiye'yi siyasi ve ekonomik bakımdan köşeye sıkıştırma planının bir parçasıdır. Doğu Akdeniz'de tüm ilgili tarafların bir araya gelerek uluslararası hukukun belirlediği çerçevede birbirlerinin haklarına riayet ederek münhasır ekonomik bölgelerini belirlemeleri kaçınılmazdır. Ülkemizin petrol ve doğalgazda dışarıya bağımlılık oranı çok yüksektir. Bu nedenle Türkiye'nin enerji güvenliği bakımından Doğu Akdeniz'de hakkı olan enerji kaynaklarına sahip çıkması çok büyük önem arz etmektedir. Türkiye olarak Yunanistan'ın oldu bittilerine geçit vermemiz, Ege ve Doğu Akdeniz'de en ufak hakkımızdan taviz vermemiz söz konusu dahi olamaz. Batı'nın ve Yunanistan'ın oynamak istediği oyunlara asla fırsat veremeyiz. Hükümet Doğu Akdeniz'de oldu bittiye getirilmeye çalışılan hiçbir haksız ve dayatmacı politikaya prim vermeyerek Türkiye'nin milli menfaatlerini öncelemelidir.
Ülke olarak ticaretimizin yüzde sekseni deniz yolu üzerinden yürütülmektedir. Bu nedenle Yunanistan'ın karasularını on iki mile çıkarma çabalarının mutlak suretle boşa çıkarılması gerekmektedir. Bununla birlikte Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e kıyısı olan tüm Müslüman ülkelerle sorunlarını gidermesi ve işbirliğine gitmesi kaçınılmazdır. Bizim söz konusu Müslüman ülkelerle işbirliği içinde olmamamız, Batı'nın, Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs'ın planlarını yürütmesine katkı sağlamaktadır. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin öncülüğünde Müslüman ülkelerle yeni bir birliğin ihdas edilmesi ve sorunların Doğu Akdeniz'e kıyısı ve hakkı bulunmayan ülkelerin müdahalesine yer vermeden çözüme kavuşturulması gereklidir. Türkiye'nin duygusallıktan uzak bir şekilde tüm komşuları ile milli menfaatler temelinde barışçı bir politika izlemesi elzemdir. Ayrıca Doğu Akdeniz'deki son gelişmeler milli görüşün yıllardan beri savunduğu her türlü tavizden uzak Kıbrıs politikasının önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Kıbrıs konusunda verilebilecek herhangi bir taviz Doğu Akdeniz'deki etkinliğimizi de derinden etkileyecektir.